Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazgan Eşim herkese selamlar. Samsung Galaxy A serisi format nasıl atılır size göstereceğim. Cihazımız tuşlu formatı, power tuşu, ses açma tuşuna birden 10 saniye uzun basıyorsunuz. Cihaz açıldıktan daha sonra titreşim sesi gelecek ve cihazımız şimdi format moduna geçiyor. Ses kısma tuşuyla beraber aşağı fonksiyon seçenekle beraber power tuşuna onaylıyorsunuz. Factory Data Reset diyorsunuz arkadaşlar.
Abi o açma düğmeleriyle alakalı yok. Olsa ben sadece onu aldım. Normal zaten aldım. 5 lira. Yani o açıyla alakalı yok ama. Bu şeyle yani anakartla alakalı. Şu anda sıkıntı yok. Abi ben şimdi bütün hakkını helal et ha. Seni ta buraya kadar sürükledik ya.
Yok estağfurullah.
Ben ondan üzüldüm yani. Ben şu anda
Reboot System Now diyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle formatımız işlemi tamamlanmıştır. Böylelikle bu videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.